Uğraşıyorum ben delikanlılıkla uğraşıyorum.
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam.
Allah işini rast gelsin.
Cemli cümlemizin başkan.
Ahmet'i çekiyor, Ahmet'i.
E, seni mi çekiyor?
Ha, burada meme var.
Ama sen baba gibi giyinmemişsin, kurban oldum.
Memeyi ağzına
Baksana yakan arkamdan çıkmış ya. Sevmedim bu işi.
ağladım.
Gö gömleğin arkası. Senden de Allah razı olsun.
Olga Korobka
İyi çek lan.
yine hatırlayacaksınız. Koparmada da açmış kiloluk rekoru yüz otuz dört kiloya çıkartmaya çalışmıştı.
Bunu da çeksene. Çıkarmadım ben. Allah'ım bana uyumayın lan bugün.
Son hakkını bu şekilde kullanmıştı.
Kardeş, istemedim şey tek
Ama başarılı olamamıştı. Şimdi artık Avrupa Şampiyonluğu garanti.
Başını aldın mı?
Koparmada yüz yirmi yedi kiloyla birinci İlkmede şu anda yüz elli kiloyla büyük sırada ve toplamda da yüz yetmiş kiloyla yine Avrupa Şampiyonu Korobka.
Lan bak oraya. Nerede? Sen bak. Aa, şu bilekler benim olsa var.
Artık podyuma girip beklediği fazlası yok.
Bu bilekler. Lütfen.
Bak.
Ama ikinci hakkını
Bravo kaç lira?
Sen viski aldın ya zaten, ne yapıyorsun?
rekora biraz son hakkında
Götüme sokuyor.
İyi hadi bakalım.
deneyebilir.
Yarar mı?
Rekor yüz altmış dört kilo, yine Korobka'ya ait
Yaramaz. Yarın gene vururuz ya.
bu rekor.
Şey, kardeş, evlat. Evlat diyorum lan. Git bakalım.
Toplamda iki yüz doksan beş onun
Yusuf'a gel bakalım. Bardak şey, bardak yok mu?
yüz doksan beş kiloya.
Bilmem dayı, ben bu dükkanın sahibi değilim ya.
Lan bilmiyorsan orada ne olsun lan?
Bu arkadaşım olduğu için otururum.
Ne?
Arkadaşım olduğu için otururum ben.
Peki, hemen yok.
Ama yani
Ama yanı yok.
Ve
bardak mardak
Nohut yanı var.
omuzlaması yüz elli beş kilo.
bilmem ben, anlamam.
Etli ballı canlı şöyle.
yüz elli beş kiloyu omuzlayamadı.
Yap, yap. Açın.
Artık ilk haftasının kazandığı Avrupa Şampiyonluğu vardı Olga Korobka'nın.
Güzel ha. Ne alır mısın?
<laughs>
Bunu büyük ölçüde de rahatlattı. Bir son hakkına da gelmez artık.
Yiyor mu?
Neyi?
Çikolata.
Ben hayatta yarak yemedim.
Ağırlık yüz elli beş kilo.
Ne, neye gülüyor?
Olga Korobka
Ben sana onu demedim. Çikolata yiyor mu? İkram ediyorum.
Bana de, bana de, bana.
ve
Sana diyorum, sana dayı.
Bana de. Ben ne yedim?
Çikolata ikram edeyim mi?
Yok, estağfurullah, iyi çek. Selamünaleyküm.